Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, Ben Süleyman Torlak. Şimdi bu videomda sizlere e, ön taraftan gelen gıcırtı, gıcır gıcır sesleri nasıl kestiğimi anlatacağım. Şimdi e, videoda duyacaksınız zaten. Hiç bakın şeyden geçiyorum mesela, bozuk yoldan geçiyorum, hiç gıcır gıcır ses yok. Arabam hatta soğuk. Ee, daha yeni çalıştırdım. Yani soğuk havada. Şu an hiç e, gıcır gıcır, gıcırtı yapan bir ses yok ön tarafta. Tabi bakın bozuk bir yerden geçiyorum. Hiç ses yok. Yani e, bu ön taraftan gelen ses muhtemelen e, salıncak kollarından kaynaklanıyor arkadaşlar. Salıncak kollarını yaptım. Küçük bir müdahale, müdahaleyle sesi kestim. Bakın ne kadar bozuk yollardan geçiyorum. Daha hiç ses yok. Daha önce çok yapıyordu. Setten geçerken işte ne bileyim e, bozuk yoldan geçerken gıcır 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 çok ses yapıyordu. Yani şimdi eve gidene kadar e, videoyu çekeceğim. Hatta şimdi bir setten geçeceğim. Bakalım orada yapacak mı? Daha hızlı geçeyim biraz. Bakın hiç ses yok. Duydunuz mu arkadaşlar? Bunu kesmenin çok basit bir yöntemi var. Bunu sizlere anlatacağım. Ee, ama e, şu an pek fazla vaktim olmadığı için bir sonraki videomda anlatacağım. Ee, takipte kalın arkadaşlar. Çok basit bir yöntem. Ee, ufak bir maliyeti var. Küçük bir cüzi bir miktarda maliyet. Ee, belki size hiç olmayacak. Ee, bir dahaki videomda sizlere bunu anlatıyor olacağım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Bir sonraki videoda e, detaylı bilgilendirmeyi yapacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.